Merhaba arkadaşlar, yirmi dört Nisan Pazar İngiltere Wetherby yarışlarıyla birlikteyiz. Daha önce pek oynadığımız, bildiğimiz bir hipodrom değil. E, hatta ben hiç hatırlayamadım şu anda. E, yedi koşulu program var e, İngiltere'de ve tüm koşular çim pistte yapılacak. E, birinci koşu üç yaşlı İngiliz kısraklarına ait iki bin metrede şartlı bir koşu. E, dokuz kısrak yarışa kayıtlı ama bir tanesi çıktı. Şu anda çıkan isimlerden sekiz numara e, Vahat e, koşmayacak. Sonra üçüncü koşuda beş numara, altıncı koşuda da dört ile on numaralı atlar yarıştan çıktı. Şu anda belli olan çıkan atlar. Burada beş numaralı Fresh Hope çok fazla favori erken bahislerde. Çok önde. iki koşu koşup dördüncülük ve ikincilik yaptı. iki yüz yedi gündür de koşmuyor. İlk koşusunu yine bugünkü jokey James Spencer'la koşmuş, koştu. Klas beş koşuda Newcastle'da sekiz atta dördüncü olmuştu. İkinci koşusunda Jim Crowley ile Nottingham pistinde, çim pistte Klas dört koşup ikinci kaldı. Ee, dediğim gibi çek çok önde verilen bir safkan. James Spencer'a baktığımızda da bu sene e, pek iyi başlayamadı. Şu ana kadar yarış kazanmadı. E, dolayısıyla e, benim de çekincelerim var. E, burada yanına at e, önereceğim. Koşmamış üç attan e, ikisinin yazılması gerektiğini düşünüyorum. Öncelikle yedi numaralı e, Rouge Millennium, e, Dubawi temsilcisi, beş numaraya rakip olacak ilk safkan. E, ve dört numaralı Exciting News, o da Night of Thunder temsilcisi. E, yine yazmakta fayda var yedili plaseye e, veya bahislerinize. E, benim sıralamam burada beş, e, yedi ve dört olacak arkadaşlar. İngiltere'de altılı Ganyan'a geldiğimizde saat on altı yirmide start alacak. bin altı yüz metre mesafede handikap bir koşu. Burada da on üç safkan yarışa kayıtlı. Buradaki önceliğim altı numaralı Lady Lu olacak. Bu sene üç kere koştu kum pistte. Birincilik ve ikide ikincilik yaptı. Çim pistte pek bir performansı yok ama bu sene formunu buldu. Çim pistte de iyi koşmasını bekliyorum. Benim favorim. Sonra üç numaralı Arya ikinci olarak önereceğim safkandır ki buradaki rakibi bir numaralı Eklil'le beraber koştu son yarışında ve üç dört boy gerisinde bitirdi üç numara. Gerçi o gün yol bulamamıştı son metrelerde.
Trafiğe takıldı. E, dediğim gibi e, bir çıkış bulamadı. Dolayısıyla bir numaranın e, gerisinde bitirmiş olsa da bugün için daha iyi koşmasını bekliyorum. E, ikinci önereceğim attır. Sonra bir numaralı Eklil yazmadan olmaz. E, sonra iki numara e, McQueen. E, o da kış sezonunu koşarak e, geçirdi. Zafoni temsilcisi. Kum pistteki e, e, iyi yarışları var. E, bu sene bir iki beş yaptı. E, ama çimde de iyi koşması lazım. Zafoni temsilcisi. E, son olarak da yedi numaralı e, Kubanista. O da yüz doksan iki iki gündür koşmuyor ama e, erken bahislerde ganyanı düşenlerden biri, değerlendirmek lazım. Buradaki sıralamam altı, üç, bir, iki ve yedi olacak arkadaşlar. Üçüncü koşuya geldiğimizde bin dört yüz metre çim pistte koşulacak ve burada da e, dediğim gibi beş numaralı at e, yarıştan çıktı. E, atlara baktığımızda bir numara e, bir kere koşup kazandı. E, altı yüz gündür de koşmuyor. Keza altı numarada altı yüz otuz altı gündür koşmuyor. Ve erken bahislere baktığımızda çok e, büyük favori. Günün e, en büyük favorisi bir numara. beş yüz doksan sekiz gündür koşmuyor olmasına rağmen yine de çok büyük favori. E, diğer atların, e, koşan atların performanslarına baktığımızda pek de e, elle tutulur e, bir performans sergilemiş bir at yok. E, sonra yani bir numaranın e, antrenörüne baktığımızda da Hagas antrenör ediyor. Çok iyi, başarılı bir antrenör. İyi de bir binicisi var. E, ben de tek atmaktan başka e, bir şey bulamadım. Yani rakip e, bulamadım. Diğer atların e, performansları yetersiz. Bir numaralı e, Muntasıp e, tek diyorum arkadaşlar. Dördüncü koşuya geldiğimizde bin dört yüz metre mesafede e, sekiz safkan yarışa kayıtlı. Bir numara ile üç numarada ekürü olarak yarışa katılıyor. Burada da tek önereceğim bir at var. O da ekürülerden bir numaralı Big Narsit ki son koşusunu ekürüsüyle birlikte Doncaster'da koştu. Klas dört, bin dört yüz metre mesafede ki burası da bir Klas dört koşu. altıncı olmasına rağmen kazanan atla arasında bir buçuk iki boy fark vardı. Çok yakın bitirdi. Ki geçen yılki yarışlarına baktığımızda da çok üst klaslarda, bu gruptan daha üst gruplarda koştu ve başarılı olmuş bir safkan. Bugün Herlin, Herlin Turner'la yarışı kazanmasını bekliyorum. Banko olarak öneriyorum bir numaralı Big Narcity.
Beşinci koşuya geldiğimizde bin yüz metre mesafede koşulacak ki diğer iki ayaklarda yine bin yüz metre mesafede çok kısa bir e, mesafe, sürat koşusu son üç koşu. E, on at yarışa kayıtlı burada da. E, ben dördünü e, yazmanızı önereceğim. İlk olarak iki numaralı e, Sol Şeker benim favorim olacak. Bu yıl e, Beverly e, pistinde Klas üç yarışta koştu. bin metrede altmış iki altmış sekiz ile fotoda kaybetti. Burası bir Klas dört yarış. E, burada önceliğimdir iki numara. Ki e, bu jokeyle de e, daha önce altı defa koşup iki birincilik üçte e, plase yaptı. Çok iyi bir e, uyumlu bir ikili yani. E, favorim dediğim gibi. E, rakip olarak e, ilk beş numaralı Dream Composer e, rakip olacaktır. Daha önce e, Klas iki e, koşu koşmuş bir safkan. Sonra yedi numaralı e, Lazitis ve son olarak da e, sürpriz yapmasını beklediğim on yaşındaki üç numaralı Wentworth Walls e, burada sürpriz yapabilir. Son koşusunu, yani bu sene koştuğu ilk koşusunu daha doğrusu e, ölçü almayın arkadaşlar. E, o da e, yol bulmakta zorlandı. E, yani jokeyi e, yarışı bıraktı. Derecesiz kaldı. Bugün bir şanssızlık yaşamazsa burada bir sürpriz yapabilir. Sıralamam iki, beş, yedi ve üç olacak beşinci koşuda. altıncı koşu altılı ganyanla beşinci ayağı bin yüz metre mesafede handikap bir koşu. Burada on at kayıtlı ama iki at çıktı dedik. dört numara ile on numara yarıştan çıktı şu anda belli olanlar. Ki burası çok zor bir yarış. Pek bir performans gösterememiş atlar burada toplandı. Yani çok at yazmakta fayda var. Benim sıralamam altı numaralı The Armed Man, üç numaralı Single Angles, beş numaralı Burj Malinka, iki numaralı e, Horogate ve sekiz numaralı Amosova olacak. Dediğim gibi e, sürprize müsait karışık bir yarış. E, pek bir performans göstermiş at yok burada. Dolayısıyla e, ben altı üç, beş iki ve e, sekiz diyerek, hatta bir numara, evet, e, Curtis'in bindiği bir numarada e, yazmak lazım. E, jokey iyi bir jokey. Show Me a Sunset. E, aşağı yukarı yani kapatılabilir bir ayak diyebiliriz.
E, son ayağa geldiğimizde saat on dokuz onda start alacak. Yine bin yüz metre mesafede dokuz at yarışa kayıtlı. E, ben dördünü yazmaktan yanayım. İlk olarak e, sürpriz bir isimle başlayacağım. E, Joanna Mason'ın e, bineceği sekiz numaralı Refuge benim önceliğim olacak. Sonra iki numaralı e, Elegant Erin, e, bir numaralı King of Tango ve e, son olarak da beş numaralı Cool Split deyip e, burayı da bitirmiş oluyorum. Sıralamam sekiz, iki, bir ve beş arkadaşlar. Bir sonraki kaydımda görüşmek üzere. Bahtınız açık olsun.